Biliyorsunuz otuz bir Mart'tan sonra Türkiye'de belediyelerde bazı C H P'li ve Demli belediyelerin hemen hemen hepsinde bir işçi kıyımı başladı. Vatandaşın oyuyla seçilen belediye başkanları daha seçilir seçilmez mazbatasını almadan tek işi sanki işçilerin ekmeğiyle uğraşmak, onların rızkıyla uğraşmakçasına ilk günden itibaren çalışan işçileri işten atmaya ve sendikalarından istifaya zorlamaya başladılar. Sadece amacı halkına hizmet etmek olan belediye başkanları haddini aşarak halka hizmet eden işçilerimizi zulme mahkum ettiler. Özellikle Türkiye'nin her yerinde Hizmet İş Sendikası olarak çadırlarımızı kurarak bunun mücadelesini veriyoruz. Hadi C H P'li belediyelerin çoğunda alıştık. Demli belediyelerde alıştık. Ama Salar'da yaşadıklarımız hak işi, hizmet işi, işçilerimizi ve tüm kamuoyunu hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle Salar Belediyesi'nde emek düşmanı politikalarla işçilere zulmetmeye çalışan bir belediye başkanıyla karşı karşıya geldik. Sade amacı Salar'a hizmet etmiş olan, geçmişte de defalarca üç dönem belediye başkanlığı yapmış olan belediye başkanı <clears throat> seçildiği gün sadece işçilere sendikadan istifa edin, aldığınız ücretleri düşüreceğim, eğer bunlara boyun eğmezseniz sizden işe atacağım diye baskılara başladı.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın! Ekmeğime uzanan eller kırılsın! Ekmeğime uzanan eller kırılsın!
Salar Belediyesi bünyesinde çalışan emekçiler hak gaspıyla ve emek düşmanlığıyla karşı karşıyadır. Son yerel seçimlerden sonra Salar Belediye Başkanı seçilen Halil Aygün göreve gelir gelmez ilk olarak imzalanan toplu iş sözleşmesini uygulamayarak üyelerimizi sefalete mahkum etmiştir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bununla yetinmeyen Salar Belediye Başkanı iş kanunu ve Yargıtay kararlarını hiçe sayarak işçilere zulmetmeye devam etmiş ve buna tepki gösteren yirmi iki üye, yirmi iki üyemizi zorla sendikamızdan istifa etmesi için baskı yapmaya başlamıştır.
Zulme karşı İş omuza.
İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
Üyelerimizin kararlı duruşuyla sendikamızdan istifa etmediğini gören Salar Belediye Başkanı bu kez de emek düşmanlığını bir üst seviyeye taşıyarak hiçbir haklı gerekçe göstermeden sekiz arkadaşımızın iş akdini feshetmiştir.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın. Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Salar Belediyesi'nde yaşanan işçi kıyımını ve sefalet ücreti dayatmasını asla kabul etmeyeceğiz. Bu yanlıştan derhal dönülmesini ve bu süreçte mağdur edilen üyelerimizin zararlarının tazmin edilmesini istiyoruz. Sendikamız Hizmet İş tek bir üyesini dahi hakkının yenmesine, yok olmasına asla müsaade etmemiştir. Bundan sonra da etmeyecektir.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Salar Belediyesi'nde yaşanan işçi kıyımının hak gasplarının bir an önce son bulmasını talep ediyoruz. HAK-İŞ ve Hizmet İş Sendikası üyeleri hiçbir zaman yalnız değildir. Bundan sonra da yalnız olmayacaktır.
Hizmet İş burada, işçisinin yanında.
Hizmet İş burada, işçisinin yanında. Hizmet İş burada, işçisinin yanında.
Türkiye siyasetinde işçi hareketi tarihini adını emeğin dostu başbakan olarak yazdırmış merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'nın çizgisinde olmalarını beklenen ancak bugün yaptıklarını tam zıt politika izleyen Salar Belediye yönetimini şiddetle ve nefretle kınıyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yıllarca işçilerin yanında olan, emeğin kutsallığına inanan bir başbakanın çizgisinde olan bir parti şu anda adeta rahmetli Erbakan Hoca'nın kemiklerini sızlatıyor. Onun tam aksine onun değer verdiği işçilere, onun değer verdiği emekçilere şu anda karda kışta zulmediyor, ekmeğiyle oynuyor, rızkıyla oynuyor.
Ekmeğime Eller kırılsın.
İşçinin alın terini kutsal gören bir anlayıştan emekçiyi yalnızlaştıran ve mağdur eden bir yönetime dönüşmek siyasi tarihimizde örnek gösterilen bir davranış değildir.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Ekmeğime uzanan eller kırılsın. Ekmeğime uzanan eller kırılsın.
Seçim döneminde adil gelir dağılımı ve emeğe saygı vaat eden bir partinin Salar Belediyesi'nde eşleri hamile veya kanser tedavisi gören işçileri işten çıkartması nasıl bir politikadır? Nasıl bir inançtır? Nasıl bir anlayıştır? Allah'ın insanlara verdiği bu nimetleri, bu ekmeği, bu rızkı kesmeye çalışan bu belediye başkanı ya Salar halkından ve işçilerden intikam alıyor ya da ne yaptığını bilmiyor. Salar Belediyesi yönetimine halkın ve tarihin vicdanına mahkum olmamak için bu yanlıştan dönme çağrısı yapıyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kazanıldığı toprakların evlatlarına reva görülen sefaleti dile getirmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyetin temelinin atıldığı bu kutsal topraklarda alın teriyle ekmeğini kazanmaya çalışan işçilerin işten çıkarılması tarihimize ve değerlerimize ters düşmektedir. Üyelerimizin işine son veren Salar Belediye Başkanı'na üyelerimizi hangi gerekçeyle mağdur ettiğini tüm kamuoyuna açıklamasını istiyoruz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşten atılan sekiz üyemizin yerine kırk kişinin işe başlatılması Salar Belediyesi ekonomisinin gerekçe gösteren belediye başkanına adeta bizde alay ettiğini düşünüyorum. Çıkarılan işçilerin yerine kırk kişi alıyorsun. Eşini, dostunu, akrabanı, gelinini belediyeye alıyorsun. Aynı mahallede oturan, aynı sokakta oturan insanları birine ekmeğe muhtaç ediyorsun, birine iş veriyorsun. Bu nasıl bir anlayış? Bunu da belediye başkanına sormak istiyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin Afyonkarahisar İl Başkanı Fehmi Güray Çakır'a da buradan seslenmek istiyorum. Sayın Çakır, basına yansıyan ifadelerinizle Saral Belediyesi'nde örnek bir sosyal belediyecilik siyaseti izlediğinizi ifade ediyorsunuz. Şu anda sadece buna gülüyoruz.
Salar Belediye Başkanı Aygün'ün yaptıklarından haberiniz var mı? Size örnek gösterdiğiniz Salar Belediyesi'nde yaşanan hak gasplarından haberiniz yok mu? Bu nasıl bir örnek belediyecilik? Üyelerimizi işten çıkaran, toplu iş sözleşmesini yok sayan Salar Belediye yönetimi ve partinin il yönetimini kamuoyunun vicdanına mahkum ediyorum.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Üyelerimizin yanında durmaya, haklarını savunmaya ve adaleti sağlamak için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Hukuk sınırları içerisinde üyelerimizin işlerine dönene ve hak ettikleri ücretleri alana kadar eylemse eylem, meydansa meydan, hodri meydan diyeceğiz.
Hizmet İş burada, işçisinin yanında.
Hizmet İş burada, işçisinin yanında. Hizmet İş burada, işçisinin yanında.
Buradan son olarak belediye başkanına seslenmek istiyorum. Buradaki insanların ekmeğiyle aşıyla oynamayın. Bunlar sizlerden akrabalarınız gibi, yakınlarınız gibi müdürlük istemiyor, şeflik istemiyor. Bunlar Salar'ın çöpünü toplayan arkadaşlar. Salar'ın kanalında çalışan arkadaşlar. Bunlar sadece kış günü ailesinin çoluk ve çocuğunun rızkını kazanmaya çalışıyor. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalışıyor. Cenab-ı Allah bile bunların yaptığı hizmeti kutsal görürken siz bu insanların rızkını kesmeye çalışıyorsunuz. Sizi Cenab-ı Allah'a da şikayet ediyorum. Salar halkına da şikayet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne şikayet ediyorum. Gelir gelmez buradaki insanların ekmeğiyle, çoluğunun çocuğunun rızkıyla oynamak nasıl bir adem düzendir? Bakın çocuklar burada, aileler burada, kendileri burada. Bir an önce bu yanlıştan dönün, İşten çıkardığımız arkadaşlarımızı işe alın, bizim ücretlerimizi ödeyin. Yoksa hukuki olarak dava açtık, işçi arkadaşlarımız için dava açtık, bakanlıktan müfettiş istedik. Arkadaşlarımız işe dönene kadar, hak ettikleri ücreti alana kadar Hizmet İş Sendikası ve Hak İş Konfederasyonu mücadelesine devam edecek diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Teşekkür ediyorum.
Fidan, sendika temsilcisiyim. Ayrıca arkada, arkadaşların e, ilk başta çıkarılan kişi benim. Ya buradaki amacımız zulmü herkese duyurmak. Hazreti Ali'nin dediği gibi. Yoksa arkadaşlarımın başka bir sıkıntısı yok. Burada haklarımızı almak istiyoruz. yirmi, yirmi iki arkadaşımız baskı yapılarak şu anda beş altı tanesi de burada kavga etmemek için, hakkından olmamak için, hapishaneye düşmemek için çıkan arkadaşlarımız var. Burada biz sadece belediye başkanı Yanlış anlamayın, her zaman söylüyorum. Ben öleceğim artık diyor, yetmiş iki yaşında. Tamam mı? Bana bir şey olmaz diye bu hareketle da hareket eden bir insan. Benim için işçinin, çocukların rızkı önemli değil. Ben diyor gelsin adam, yeni aldığı insanlara da aynı şekilde davranıyor. Ben diyor buraya aldım adamı, üç ay beş ay etinden sütünden faydalanacağım. Ondan sonra baskı yapıp çıkaracağım. Gittiğimde de kardeşim gitmeseydin kadro vereceğim. Yeni aldığı personele de aynı şeyi yapıyor. Burada algılarla hareket ediyor. Bize kendi işten çıktı diye laf etmiş. Ben birkaç gün önce arkadaşların bütün çıkışlarını olan kağıtları imzaladım. Şeyde gösterdim. Islak imzasıyla attık. Yani burada her şeyi algıyla yapmaya çalışıyor. Defalarca tehdit etti. sekiz aydır hepimizin haklarını kesiyor. Bütün çocuklarımızın rızkı, rızklarını şey yapıyor. Ayrıca köyümüze de uyguladığı politikalar ortada. Vatandaşla, halkla da konuşabilirsiniz. Yapmış olduğu sadece bu işçilere değil. Kinle gelmiş, kinle beslenen biri. Ben öyle görüyorum ve öyle olduğunu düşünüyorum. Allah hidayet versin, ıslah etsin. Başka bir şey demiyorum. Çok teşekkür ederim.
Benim, benim çocuğum beş, dokuz buçuk senedir burada çalışıyor. Çocuğumun eşi kanser hastası, çıkarmaya hiçbir hakkı yok.
Benim eşim.
Benim çocuğumun paraya ihtiyacı yok. Sadece sigortasına ihtiyacımız var. Niye böyle diyor? Böyle hiç insanlık olur mu? Söyleyiverin kuzum bana bir.
Bunun vicdan neresinde?
Vicdan neresinde?
Yani.
Benim gelinim hasta, kanser hastası. Hiçbir şeye bir geliri yok. Dört beş tane çocuğumuz var. Biz onları neyle besleyeceğiz? Dediğim gibi her şeye ihtiyacımız var. Böyle olur mu?
Arkadaşımız da burada.
Ha, benim eşim, benim eşim.
İşte oğlum da bu benim.
E, iki aydır eşim kanser tedavisi görüyor ve benim eşimin hastalığıyla beni tehdit etti.
Ha.
Yani sendikadan istifa edeceksin. Senin eşin rahatsızlığıyla da yakından ilgileneceğim dedi.
Hiçbir şey yapmadım.
Biz tükürdüğümüzü yalamadık. Yalamayız da bundan sonra. Bu kadar yani.
Hiçbir şeyimiz yok. Bizim hastamız var.
Her hafta ben hastaneye gitmek zorundayım. Şu an eşim kanser hastası. Bizi mağdur etti. Yani üç tane çocuğum var.
Küçük çocuğu da rahatsız.
Küçük çocuğum var.
Küçük benim çocuk var.
Küçük çocuğum da rahatsız. Bunu bile bile üstüne basa basa bizi işten çıkardı.
Torunum da. Her ay Ankara'ya gidip geliyor torunum için. Torunum da rahatsız.
Ben
Annesi de rahatsız.
Zulme karşı asla sessiz
ben bir ay önce bu
Ben, ben de konuşabilir miyim?
kalmayacağız.
bir ay önce bu belediyede on üç yıllık çalışmışlığım var. Bir ay önce emekli oldum. Bana emekli maaşını teklif ettiği komple ücret iki yüz bin lira.
Ama zorla.
Halbuki benim alacağım para altı yüz lira. Bana iki yüz liraya al kenara gel diyorlar.
Zorla pis yerlere sürdü. İşten mecburiyetle emekli etti. Ben maaş bordrosu istedim. Kızım üniversite okuyor, burs alması için. Ben istedim, vermedi. Gelsin eşin imza atsın dedi. Evraklarına iş yapıyoruz dedi bana. Kendisi kaçak evraklarına imza düzenleye işçi alıyor. Ama benim çocuğuma bursluluk vermedi.
Bu maaş bordrosu vermedi eşimin. Gitti dedi, Cengiz Taşpınar'dan iste dedi. Ben de dedim ki siz Salar'ın belediye başkanı dedim, Halil Aygün olduğu için dedim, eşimin maaş bordrosunu vermek zorundasınız dedim. Bana dedi ki git dedi, eşin gelsin dedi, eşin imza atsın dedi, dilekçe yazsın dedi, öyle vereceğim dedi. Öyle bir kanun var mı?
Burada eğitimli zalimle karşı karşıyayız.
Hiçbir yerde yok. Ha.
Herkes onu bilsin.
Benim
Benim oğlum otuz sekiz milyon alıyordu. on yedi milyara düşürdü. on yedi milyara benim çocuğumun beş tane çocuğu var. Bir de geldi altını. Benim çocuğum ne yiyecek? Ne yiyecek ha? Hükümete sesleniyor. Ona göre bak o işi yedin. Benim çocuğum aç mı duracak? Sigortalı yerlere işe bile giremiyormuş benim çocuğum.
Ahlaklı belediyecilik.
Beş tane çocuğu var. Beş tane çocuğu var benim oğlumun. Bir tane de geldi altı tane.
Gel anne.
Tamam mı? Ona göre benim çocuğuma iş mi bulacaksınız, bir şey mi bulacaksınız? Sigortalı yer almıyormuş. Cezası varmış.
Gel.
Böyle ötekileri çıkarıp da bunu niye çıkarıp da ötekileri koyuyor? kırk tane işçi aldı. Madem parası yok da niye kırk tane işçi alıyor? Anladınız mı? Benim çocuğuma iş mi vereceksiniz, para mı vereceksiniz, ne edeceksiniz?
Tamam baba.
İşini bulun, işini.
Ahlaklı belediyecilik parası, paralısıyla gelen bunların hepsi ahlaksız.
Beş, <clears throat> ha. Benim çocuğum beş çocuğuna.
Yaptığı bütün işler ahlaksız, hukuksuz. Biz bunu belirtmek istiyoruz. Buraya da bu yüzden çıktık.
Ha, benim, benim çocuğum beş çocuğuna kala kaldı. Doğal gaz koydurdu, işim vardı elektrik.
Gel anne.
Nereden ödeyecek onları? Doğal gazın parası geldi mi?
Tamam teyze.
Gel anne.
Nereden ödeyecek benim çocuğum?
Gel anne.
İş yok, arş yok. Bu her kapandı, inşaata da gidemiyor. Sigortalı işe zaten koyamıyorlarmış bunu.
Gel hadi.
Sendika başkanı olduğu için.
Gel hadi. Gel anne.
Tamam teyze gel.
Ha?
Ya tamam geç.
Gel anne gel.
Geç. Ben sizin aracı- aracılığınızla Cumhurbaşkanımıza ilk önce selam göndermek istiyorum. Ee, HAK-İŞ Genel Başkanımız Mahmut Arslan'a selam göndermek istiyorum. Onlar olduğu sürece bizim hakkımızı yedirmeyeceğine bundan hiç şüphem yok. Adımız gibi eminiz. Çünkü biz hakkımızı aradığımız için işten çıkarıldık. Hem de iftira atılarak işten çıkarıldık. Yani bizi ilk geldiğinde işten çıkarmış olsa bu kadar zorumuza gitmezdi. Yani bizim tazminatımızı verse, işten çıkarsa benim inan bu kadar zoruma gitmezdi. Şimdi kışın ortasında haksız, hukuksuz yere resmiyetle hiçbir alakası yok. İnsanlara iftira atarak, yani bunlara gerek yok. Bu kasaba halkının hepsi AK Parti'ye oy verdiğimiz için doğru söylüyorsunuz. Yani biz burada hepimiz birbirimizle akrabayız. Yani bu belediyede çalışan arkadaşlar da yeni girenler, bizim hiç kimseyle bak hiç kimseyle hiçbir problemimiz yok. Yani şimdiki başkanımız da bize ne iş verdiyse A'dan Z'ye yaptığımız halde bize iftira atıldı, işten çıkarıldı. Hem de akşam yemek saatinde işten çıkarıldı. Beş buçuktan sonra. Yani Cumhurbaşkanımıza çok selam gönderiyorum. Genel Başkanımız Mahmut Arslan'a, yani biz hakkımızı yasalar çerçevesinde hala arıyoruz. Bizim hiç kimseyle bak şahsi bir problemimiz yok. Yani biz on üç yıl buraya hizmet verdik. Biz bu salarda kapısını itip de evine giremeyeceğimiz ev yok. Çünkü bizim hiç kimseyle problemimiz yok. Biz çoluğumuzun çocuğumuzun rızkının peşindeyiz. Yani e, bu haksızlığa bir son verilsin. Yani Mahkemelerimizde, adaletimiz de yavaş işliyor bu konuda. Ben buna eminim. Biraz çabuk olmasını istiyoruz. Yani bu kadar basit değil ki ya. Ben seni işten çıkardım. Olay bitti. Böyle bir şey yok ya. Bir adamın tek eline bırakmışlar bizim bütün haklarımızı. Böyle bir şey yok. Ben hakkımızı sonuna kadar arayacağım. Ben de hakkımı kimseye yedirmeyeceğim. Buradan herkese söylüyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Ben şunu da söyleyeyim. Ben arabamı sattım. Çocuğum lise sınavına girecek. Dershaneye göndereceğim. Gönderemedim. Ev yapıyorum, bitiremedim. Yani bizim bu belediyeden kazandığımızdan keri bir paramız yok ki. Ben şimdi ne yapayım? Söyleyin ya. Ben kış günü nere ne
Bu zulüm bir Nisan'dan beri devam ediyor.
Ben kış günü ne iş yapayım? Benim elimde bir meslek yok. Benim işim gücüm belediye ya. Ben, ben buranın vas vasıflı daimi çalışan işçisiyim. Arkadaş biz beraber işe girdik, beraber işten çıkarıldık. Yani biz yine de diyorum, benim şahsi hiçbir problemim yok. Kimseye de hakkımızı yedirmeyeceğimize buradan söylüyorum yani. Allah razı olsun.
Bunların hakkını arayın, hakkını gömeyin çocuklarımızı. Bunlar işsiz kaldı. İnşaatlarda falan çalışacak bir iş yok ki.
Yok, beş tane çocuğu var.
Soğuk, beş tane çocuğu var, bir de geldik altı tane.
Oğlumun beş tane. Bir şey soracağım.
Ahlaklı belediyecilik, ahlaklı belediyecilik, ahlaklı belediyecilik. Bunların ahlakı nerede? Soruyorsun, ahlakınız nerede? Gerçekten soruyor. Burada seçim vaktinde, seçim zamanında söyledi. Hiçbir işçiyi dedi çıkarmayacağız dedi. Sekiz işçiye ne oldu? Sekiz işçi.
Kızım niye çıkarmadı?
Biz
yirmi tane değil.
yirmi iki.
Ha.
biz burada ortada kaldık. Kimimiz dört çocuğuna, kimimiz beş çocuğuna ortada kaldık.
Kimse kendiliğinden çıktı, korktu da ne?
Hiçbir parasını da vermiyor.
Kavga etmeyin diye.
Söylüyor. Kendileri dedi, kendileri dedi. Nerede kendileri dedi? O imzayı kim attı?
Emekliye diyorsun, işesini vermiyor. Yaşı dolgun. Her şeysi bitkin, emekliye olmuyor. İş kağıdını, evrağını göndermiyor. Çocuğu çölmüyor. Kendisi hasta döşekte sinir krizi geçirdi. Ha, böyle olmaz bu dünya.
Tansiyon
Yaşamaz. Bir kimseye böyle olmasın. Bu insana yazık değil mi? Bu vatandaş değil mi?
Çıkar
Ha, o kış gününde böyle hiçbir kimseye yakışmaz buna.
Vallahi tansiyon orada tansiyon hastası oldu.
Kocaman bir insanım. Ha, yani onun da çocuğu var, çölmeği var. Kendisi sinir krizi geçirdi, döşekte yatıyor.
Ay tamam olmayacak mı? İmkan müdürlüğü Müdürlüğü yok.
Ben kırmızı hastaneye götürüp getiriyorum.
Niye? Doğru.
Ha, benim vallahi eşkere bulamam.
Doğru.
Benim hep akrabam her şeyi bu aldıysa benim ben onun çıkışını vermiyor. Cimer'e de yazdı, her şeye yazdı, vermiyor. Burada diyor, iftira atıyor. Size para yok, on bin liraya çalışacak adam varmış.
Eski işçileri çıkaracaksın.
Gelin çalışın kim çalışacaksa.
Eski işçileri çıkaracaksın. Hiçbirini durdurmayacaksın.
on bin liraya çalışacak adam var diyor.
Şimdi yeni işçilere niye fazla veriyor parayı?
Hiçbir kimse çalışamaz on bin lira değil.
He?
Karı yevmiyesi bir milyar.
He, kırk T L para veriyor.
Karı yevmiyesi bir milyar şimdi işe gitmek.
Sizden Allah razı olsun. Ha, teşekkür ediyorum.
Evet ablalar, sonuna kadar hakkınızı savunacağız.
Ha, ha, teşekkür ederim.
Bizim Genel Başkanımız Mahmut Aslan'ın da talimatı var. Biz bu işi sonuna kadar bu zalim işverenlere bu meydanları bırakmayacağız. Sizden de Allah razı olsun. Geldiniz, hakkınızı aradınız, destek verdiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ha, biz sonuna kadar çocuklarınızın da sizlerin de Hak İş ve Hizmet İş Sendikası olarak yanındayız. Bu adamlara bu meydanları bırakmayacağız. Biraz önce gidiyor Cuma'da en ön safa duruyor. Cuma'dan çıkıyor, işçilerin rızkıyla oynuyor. Yazık. Cenab-ı Allah'a da şikayet ediyorum bu adamları ben. Onun için hep ha, hepinizden Allah razı olsun. Hadi görüşürüz inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.